Çok fakirim ya. Çok fakirim ya. En iyisi bir gideyim de sabah şeylerimi bir şeyler satayım biraz. <clears throat> üç, üç liram var zaten.
Oh, sabah olmuş ya. Bir aynaya bakıyorum, ne kadar yakışıklıyım ya. Her zamanki gibi. Minnoş. Ne yapıyorsun? Neyse Minnoş'a verelim.
Of, ne kadar uzun, uzun sürdü ya.
Onlar da. İşim çok benim daha ya. Şuradan. Kim o?
Ben.
Ben fakirdim.
Ben fakir.
Ne oldu fakir?
Bir şeyler ister misin? Satıyorum.
Yok sağ ol. Hadi başka kapıya yallah.
Ne vuruyorsun ya?
Kilitlerim bak. Kilit. Şık şık. Şık şık. Zor gelirsin. Setimde yıprandın. Fakir ya.
Sen ya. Bir şey alan da yok. Ne yapabilirim ki? Oturup bekleyeceğiz.
Şuradan beş tane de diamond alayım. Ne kadar zenginim ya. Biraz dolaşayım. Ah canım gidiyor. Düştüm herhalde.
Şöyle bakayım, sesler geldi ya.
<sighs> Bu ağaçlar kimin acaba?
Zengin, ağaç kesmek yasak burada.
Benim ağaçlarım, seni ilgilendirmez.
Hayır, senin değil.
Kimin?
Başkalarını.
Başkaları da gelsin alsın o zaman. Paralarını verin ben onlara. Seni ilgilendirmiyor fakir.
Sana ne?
Fakir. Sana şamarı kodum gibi uçarsın.
Şık şık. Şık şık kilitledim, gelemezsin ki.
Ben biraz daha ağaç keseyim şu fakir ya, döveceğim. Fakir geliyorsun değil mi yine? Fakir neredesin lan? Ne oluyor lan? Çakal ya. Sanki bütün ağaçlar kendisinin.
Evet benim.
Şş, fakir ne yapıyorsun? Evet hop. Şş, ne yapıyorsun? Kedimi mi öldüreceksin?
Aa! Şık şık kapını kilitlerim seni.
Kedim kaçacak. Anahtar bende. Sen nasıl kaf- kilitliyorsun?
<laughs>
Kafası, kafan mı güzel?
Evet. Çok güzel. Şık şık. Şık şık. Gelemez. <clears throat> Anam kedi burada.
Demek isteyen de yok zaten. Senin de mi kedin var?
Yo. Kedi nereden geldi? Kış dışarı hadi kış. Kış. Lan git, ne yapıyorsun? Yürü git. Kış.
Kendini bir şey zannediyor ya.
Kış dışarı.
Benim kedim yok.
Allah şu kedinin benim evimde ne yapıyor?
Tamam lan almayı bekle.
Yürü git. Kış.
Sen şuraya gitsene. Niye kendi evine girmiyorsun? Fakir gel gel be. Senin evin burası. Sen hayvansın. Niye buraya girmiyorsun?
Ha çok komik.
Tavşanları da kaçtı.
Kaçamaz ki.
Kaçtılar.
Giremiyorsun, oralar kilitli akıllım.
Evini kırarım senin. Hacize geldim.
Kilitlemeyi mi unutmuşum? Şık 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 şık. Kilitlemeyi unutmuşum şansa.
Ha, kaçtılar bile tavşanları. <laughs>
Bakarım. Nasıl kaçtılar? Kaçmamışlar ki.
İki tanesi kaçtı. Bak burada oynuyorlar hatta.
Yo, hayır onlar dışarıda var.
Oynuyorlar hatta.
Bana ne? Ya kırmasana evimi.
Sen hayvansın gel. Hı? Neyse koyayım hadi, acıdım. Bloklar nereye gitti? Tavşanları kaçacak haberi yok. Benim.
Serhat bu kedi senin değil mi ya? Beni takip ediyor. Şu kapıyı aç da kediyi içeri sok.
Tamam.
Kapının önüne kadar getirdim.
Gel.
Ah gerisi sende. İttim oraya kadar.
Hoppa daldı. Benim kedim dışarı çıkmış.
İşte seni beni takip ediyor. Yatağın nerede?
Ne ne yatağım?
Yatak. Yatak vardı burada, nerede?
Yatak kapının önünde senin yatağın.
Kim koydu ya?
Ben bilmiyorum, kedi kırmış olabilir.
Ya Serhat dalga geçme. Yapma şöyle şeyler.
Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Var. Zenginsin diye artistlik yapma.
Ya bir git başımdan ya, ben de televizyon izleyeyim.
Al şu kedini ya.
Kapımı ne ara açtın sen? Şş bak fakir. Kılıc, bir kılıcıma bakarsın.
Aa. Şık şık.
Şık şık bacağın kırılmıştır inşallah. Gel sen de kediye bak.
Pardon.
Kedi de serbest bırakıyorum artık. Kime gidersen git. Aa, lafını duyunca üzüldü ve öldü. Bana ne ya, kedi de zaten fakirdi. Fakirin kedisi herhalde onu takip ediyordu. İyi oldu. Burada bir oda var ama ne odası? Ben biraz bilgisayar oynayayım.
Ben de gideyim dolaşayım bari. Kapıları da kapatayım. Şık şık. Şık şık. Oh düştüm.
Şu. Ha, kapıma kilit de aldım ben yeni.
Ah, burada kaldı.
Oh çok güzel.
Burada. Of. Hemen. Neyse iyileştim.
Şu fakirden hangi fakir bir evime gelsene.
İnce
Zor gelirsin kilitle. <laughs> Kapım kilitli, sen nasıl açtın? Hacker mısın sen?
açarım ben.
Öldürürüm bak seni ha.
Sakın ha.
Al seni sana ikram edeyim. Kazmasın ya sen, senden vereyim sana. Al. Al atıyorum.
Al ben de sana atıyorum. Ah.
Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun ha? Öldürürüm bak seni.
Ah zaten her yerim acıyor. Cahil. Anam yukarısı nasıl tahta oldu? Kesin Serhat'ın işi. Kim yapıyor ya? Serhat'tan başkası olamaz.
Fakir dışarı gelsene.
Yok uyuyacağım.
Böyle bir, bir kere gel. Diamond var yolda. Senin mi? Benimkilerin hepsi evde.
Yok benim değildir.
Bir gel.
İyi hadi geliyorum.
Aa!
Aa.
Aa! <laughs> Nasıl da korktu fakir. <gasps> Gece olunca yarın yine devam edeceğiz.
Of. Ay en iyisi iyi bir uyuyayım.